Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, 2007'de kentsel dönüşüm alanı, 2013'te riskli alan ilan edilen ve binlerce ailenin çözümü için uzun süredir beklediği Fikirtepe bölgesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla çalışmalara başladı. Fikirtepe bölgesine can suyu olacak.
Yeni Fikirtepe
Projesi için 5 milyarlık yatırım gerçekleştirecek. Bölgenin sosyo-ekonomik yapısı, gelişme eğilimleri ve potansiyeli, kişi-mekan ilişkileri göz önünde bulundurularak, şehir dokusu ile bütünlük oluşturan plan çalışması tamamlanan proje, 60 bin kişiye ve 10.770 konuta can suyu olacak.